Merhaba arkadaşlar. Bugün size komşumuz Irak ve Irak'a ait paralar, biraz da Irak tarihinden bahsedeceğim. <clears throat> Irak bildiğiniz gibi arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu sınırları içerisinde kalan bir bölge. O dönemde bu bölgede Bağdat ve Basra valiliği var. Sonrasında ise Birinci Dünya Savaşı sonrasında topraklar elimizden çıkmış. Önce Fransızlar, sonra İngilizler ve 1932 yılına kadar da yine İngiliz hakimiyetinde kalmış bir ülke Irak. Irak 1932'den sonra bağımsız olmuş. İngiliz mandasından çıkıp ve 1932 yılında bağımsız Irak Krallığı kuruluyor. Ve bu krallık 1958 yılına kadar devam ediyor. Bu dönem Irak paraları içerisinde banknot olanlar var. Madeni olanlar daha fazla. Madeni paraların bir kısmı gümüş, bir kısmı bakır nikel şeklinde basılmış ve o dönemki paraların birimi fils. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mesela şurada ne görüyorsunuz? 5 dinars diyor. Dinar. Yani Irak para birimi dinar. Bizdeki TL gibi. Ancak o dönemki Irak paraları, yani 32-58 arasındaki Irak paralarının birimi fils. Bunlar genelde dediğim gibi madeni, çoğunlukla madeni ama banknot şeklinde de basılmış. Madenilerin büyük çoğunluğu gümüş, bir kısmı da nikel şeklinde. Irak 1958 yılında askeri bir darbe geçirmiş arkadaşlar. Bu askeri darbe sonrasında krallık lağvediliyor ve Irak İslam Cumhuriyeti adı altında bir cumhuriyet kuruluyor. Ve bu 1979 yılına kadar devam ediyor. 1979 yılında ise Irak'ın uzun süre liderliğini yapacak, yani 79'dan 2003 yılına kadar liderliğini yapacak olan şahıs, yani Saddam Hüseyin Tikriti devletin başına geçiyor. O da bir nevi bir askeri darbeyle geçiyor. Baas Partisi aracılığıyla. Daha öncesinde de işte Baas Partisi'nin başkanlığını yapıyor, başbakan yardımcılığı yapıyor vesaire vesaire. 79'da ise yönetime tamamen el koyuyor. Ve 79'dan 2003 yılına kadar olan süreçte Irak'ın devrilmez, yıkılmaz devlet başkanı olarak görev yaptı. Tabii Saddam Hüseyin 79'da yönetimi ele geçirdikten sonra aynı dönemde 79'da İran'da da biliyorsunuz ki bir rejim değişikliği oluyor. Mollalar Şah'ı devirip Fransa'dan gelip Fransız uçağıyla eşliğinde Amerikan Büyükelçisi ve hahamlarla İran devrimini yapıyorlar. İran'da da Şah gidip onun yerine Mollalar rejime hakim oluyorlar. İran İslam Cumhuriyeti oluyor bu da. Ve bu ikili devlet, yani bu iki devlet 1980 yılında aralarında sıkıntı olan Şattül Arap su yolu dediğimiz bir su yolu bahanesiyle birbirleriyle savaşmaya başlıyorlar. İran'ı biraz daha Batı bloğu, Doğu bloğu destekliyor. Irak'ı ise ABD destekliyor özellikle. O dönemki ABD yani Irak'ın silahlarına baktığınız zaman büyük çoğunluğu ABD'dir. Bir süre sonra Irak'ın biraz kafası dank ediyor. Sovyetlere de yöneliyor ama sonuçta ikisi 8 sene kadar savaştılar. Yani kimse kimseden toprak alamadı ama uzunca bir savaş oldu. Bunlar ikisi de petrol ve doğalgaz zengin ülkeler olduğu için ekonomileri bu savaşı kaldırdı. Zaten savaşın büyük çoğunluğu biraz böyle sınır çatışması şeklinde devam etti. Ama bayağı bir insan kaybı oldu. Tabi bu arada her iki ülkenin içerisinde de çeşitli sıkıntılar meydana geldi. Özellikle Irak'ta Kürt gruplar bağımsızlık ya da ayaklanma gibi yollara gittiler. Ve Irak'ta 1986 yılında Saddamhüseyin, daha sonra ismi Kimyasal Ali olarak anılacak paşalarından, komutanlarından Ali isimli bir komutana bu Kürtlerin isyanlarını kanlı bir şekilde bastırma görevi verdi. Ve tarihin çok az göreceği katliamlardan bir tanesi Irak'ta yapıldı. Gazla, zehirli gazla, yani kimyasal silahla. Ve Irak'ta yaklaşık 2 milyon kadar Kürt katledildi. Buna Halepçe katliamı denir. Adamlar burada bildiğiniz kimyasal silah kullandılar. Böyle elma kokulu, elma şekeri kokusunda hatta bir gaz veriyorlar ve herkes bulunduğu yerde vefat ediyor. Yani o zaman o tarihleri hatırlayanlar ya da yaşları tutanlar, biz TRT'de zaten o zaman bir tek TRT vardı. TRT'den izlemiştik. Böyle çok acı bir durumdu. Sonrasında da şu anda Google'da, YouTube'da bu Halepçe katliamı ile ilgili birçok görüntü bulabilirsiniz. Daha sonrasında bu 88'de savaş bitti. Bunların arasında Çok geçmedi ki sene 90 yılı gibi bu sefer Saddamhüseyin biraz da ekonominin getirmiş olduğu zorunluluklarla diyeyim Kuveyt'e işgal etti. Kuveyt biliyorsunuz Basra Körfezi'nde sınır bir ülke, yani tam Basra Körfezi'nde bir ülke ve petrol zengini bir ülke. Parası dünyanın biliyorsunuz en değerli parası. Saddamhüseyin Kuveyt'i pat diye işgal etti. Bu işgalin sonrasında da tabii çok uzun sürmedi bu işgal. Hemen ABD ve İngiltere öncülüğünde bir koalisyon kuruldu ve Irak 1. Körfez Savaşı başladı. O dönem ABD'nin başında Baba Bush bulunuyordu. George Bush bulunuyordu. Buna Baba Bush deniyor. Bu bulunuyordu ve yaklaşık bir 2-3 senelik bir ufak tefek savaşlar oluştu. İlk 90'daki 91'deki bombardıman böyle dehşet vericiydi. Bağdat'ı bombaladılar, Basra'yı bombaladılar ve Irak'a girdiler yani. Ama Saddam'ı deviremediler. Uzunca bir süre yine Saddam o olaydan sonra Irak'ın başında kalmayı başardı. Ama müttefikler de işte İngilizler Basra'ya yerleşti. Amerikalılar biraz daha güneye ve kuzeye yerleştiler. Kuzeydeki Kürt grupları desteklemeye başladılar. Ve hepinizin de belki bildiği gibi kuzeyimizde, bizim ülkemizin kuzeyinde bir çekiç güç konuşlandırdılar. Tabii bu çekiç güç buradaki hem iki Kürt grubu Barzani ve Talabani grubunu hem de PKK'yı besledi. Gerek silah, gerek lojistik, gerekse de eğitim açısından. Ve bunları da ara sıra birbirleriyle de savaştırdı. Yani bugün Barzani ve Talabani ailesi Kuzey Irak'taki en büyük Kürt iki aşiretten bir tanesidir. Bir tanesi Kerkük diyorum. Süleymaniye merkezlidir Talabani ailesi. Barzani ailesi ise Irak'taki, şimdi o şehrin ismi aklıma gelmedi ama kuzeyde Erbil bölgesinde hakimdir. Bunlar da uzun süre birbirleriyle savaştılar. Çünkü her iki tarafa da silah verdi, mühimmat verdi, eğitim verdi. Aynı zamanda da bu arada PKK'yı da bize karşı donattı, eğitti ve donattı. 90'lı yılların işte biliyorsunuz başlarından ortalarına kadar PKK'nın muazzam, müthiş bir bölgede baskısı vardı. Karakollarımız basılıyor, ülke dışından, ülke içinden bir sürü sıkıntı yaşıyorduk. Ve bunları tamamıyla ABD destekliyordu.
Ve bunlar uzunca bir süre birbiriyle savaştılar. Bazen Talabani Barzani ailesi birbiriyle savaştı. Bazen PKK bunlarla ufak tefek savaştı. Yer konusunda yer anlaşmazlıkları yaşadılar. Ve bu böylece devam etti. Ta ki 2. Körfez Savaşı'na kadar. 2. Körfez Savaşı'nda başladığında işte ABD ve yine müttefik kuvvetler dediler ki Irak'ta kimyasal ve kitle imha silahları var dediler. Biyolojik ve kimyasal silahlar var dediler. Halbuki ABD, Irak'ın elinde böyle bir şey kalmamıştı. Tabi bu işin içerisinde İsrail'in de parmağı vardı. Ve 2. Körfez Savaşı'nda oğul Bush yaptı. 1. Körfez Savaşı'nı baba Bush yapmıştı. 2. Körfez Savaşı'nı ise oğul Bush yaptı. Bunlara neokon deniyor ABD'de. Bunların amacı birazcık İsrail'e hizmet etmekti. İsrail'in bölgeyi insansızlaştırma politikasına hizmet etmekti. Tabi bu arada yine bunlar yerleştiler Irak'a. İngilizler Basra'dan hiç çıkmadılar ve Basra'da da muazzam bir sükunet sağladılar. Irak'ın hiç olay olmayan neredeyse bölgelerinden bir tanesidir Basra. Burada İngilizler kılı kırk yararak bir sistem oturtturdular. Ne Arapları ne aşiretleri kendilerine düşman etmeden, küstürmeden, yani Irak'ın yaptığı gibi, pardon ABD'nin yaptığı gibi züccaciye dükkanına fil sokmadılar. Daha öncesinde bu bölgeyi yönettikleri için, bölgenin insanın hassasiyetini bildikleri için biraz ona göre davrandılar. Hatta bunların meşhur Prens Harry'leri bile bu savaşa tank komutanı olarak göstermelik de olsa katıldı. 2003 yılına kadar Saddam dediğim gibi devrilmedi. Bakın bu paralar Saddam'ın sonradan artık ekonomik yoksulluktan bastırdığı paralar. Bunların para kalitesi çok kötüdür. Şu şekilde göstereyim. Yani neredeyse A4 kağıdına basılmış gibidir. Bu da, o da bunun birkaç versiyonu daha var. Mesela şu para 1986 dönemine aittir. Para kağıt ve kalitesi olarak çok daha iyidir. Bu da Saddam sonrası Irak'a ait bir paradır. Bunların yine madenileri var. Birçoğunuzun da hatta eline geçmiştir Irak madeni paraları, özellikle 80'li 90'lı yıllarda. Çünkü özellikle 80'li yılların sonuna kadar biz Irak'a çok fazla ticaret, Irak'ta çok fazla ticaret yapıyorduk. Bunun sebebi de bunlardan tarım ürünlerinin çok fazla yetişmemesi, özellikle patates, soğan gibi ve narenciye gibi bazı gıda maddelerini biz çok fazlaca Irak'a ihraç ediyorduk ve kamyoncular sürekli gidiyordu. Dolayısıyla da onlardan mutlaka elinize geçiyordu Irak madeni paraları. Birçok kişinin elinde vardı, işte üzerinde böyle hurma resmi olan paralar falan vardı madeni. <clears throat> 2003 yılında Saddam Hüseyin'i bunlar devirdiler. Ve 2003 yılında Saddamhüseyin saklanmaya başladı. En son ABD ve koalisyon güçleri, yanlış hatırlamıyorsam 2004 ya da 2005 yılı gibi Saddam Hüseyin'in saklandığı Irak'ın Tikrit kentinde. Zaten Saddamhüseyin Tikritlidir. O yüzden Tikriti diye söylenir. Sünnidir Saddamhüseyin. Orada yakaladılar bir bodrum gibi bir yerde ve kısa bir yargılama sonunda da yargılayan da Kürt bir hakimdi. Yargılamayı hatırlarsınız belki ya da yazarsanız YouTube'da çok rahat bulabilirsiniz. Ve adamcağızı astılar. Asan da böyle ABD'nin sonradan oraya yerleştirdiği İranlı Şii bir milis tarafından insanların gözü önünde Saddam Hüseyin'i maalesef astılar, katlettiler adamı. Her ne olursa olsun Saddamhüseyin diktatör bir devlet başkanı da olsa ülkesini elinden geldiğinin en iyi şeklinde yönetmeye çalıştı. Hatta ilk Körfez Savaşı'nda İsrail'e işte 39 tane füze fırlatmıştı o zaman. Scud füzeleri vardı meşhur. Bunlar balistik füzeler. Bunlardan 39 tane atmıştı ve sonrasında da şey demişti. 40 tane tanın 40 tane atabilecek baba yiğit varsa elini öperim demişti. Yani ilk defa İsrail'e bu şekilde balistik füze saldırısı düzenleyen ülkeydi. Burada görmüş olduğunuz paralarda yine aşağıdan yukarı doğru Irak paraları. Yine bu Saddam dönemi, Saddam dönemi, Saddam dönemi, bu Saddam sonrası döneme ait bir para. Bunların dediğim gibi kağıt kaliteleri çok kötüdür, baskı kaliteleri çok kötüdür. Şununki güzeldir ama. Bir de bunların kırmızıları vardı. Hatta bir ara bunlar meşhurdu. Kırmızı Irak dinarı. Bunlara 3 atlı denir. Bu paranın adı da 3 atlıdır. Bunlar yine hakeza aynı şekilde bir ara çeşitli gruplar arıyordu. İşte neymiş efendim bunlar, işte İsviçre'de altın karşılığı bastırılmıştı. İşte bunları toplayıp İsviçre'ye veriyorlarmış da oradan altınını alıyorlarmış falan filan. Yani şehir efsanesi bu oldu bu parayla ilgili olaraktan. Videoları beğenir, kanalıma abone olursanız memnun olurum. Bilgilendirici videolar bu şekilde eğitici, bilgilendirici, tanıtıcı videolar çekmeye devam edeceğim. Siz de kanala abone olur, videoları beğenirseniz, görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazarsanız, hatta sorularınızı yazarsanız memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.